Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Gayet iyi. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz. Tarihsel bir mücadele. Yani ben şimdi bu CEMR'e imza atarken benim belediyemde çalışan 5000 arkadaşımın da buna inanmasını istiyorum. Bu benim şahsi meselem değil sadece. Bu ülke meselesi. Bu çağdaşlık meselesi. Bu her gün sokakta öldürülen 8 kadının, şiddete uğrayan binlerce kadının, tacize tecavüze uğrayan, ayrımcılığa tabi tutulan binlerce insanın meselesi. İnsan meselesi bu. O yüzden bunu yaparken biz, tekrar söylüyorum, bu bir imar projesi değil. Bu bir fen işleri projesi değil arkadaşlar. Bu yaşam projesi. Var olma meselesi. Eşit ve özgür yaşamanın kıymetini bilen nesiller yaratmak istiyoruz. Kadınlar, erkekler, bunları yaratmak istiyoruz. Bunlar için aslında biraz da buradayız. Bu şartın gereklerini bütün sistem olarak, yani Büyükşehir Belediyesi olarak bütün her şeyimizle birlikte yerine getireceğiz arkadaşlar. Bu imzayı ayrımcılığa, şiddete ve cinayete maruz kalan kadınların adına ve anısına, sizler adına ve Muğla halkı adına atıyorum arkadaşlar.